Frikik kullanacak Ankara Demir. Kritik bir yer.
Ankara Demir.
Topun gerisinde Batuhan Sürer ve Leon Manye'ye kart var. Batuhan mı? Leon mu? Ayrıldı. Batuhan kaldı. Batuhan kullanacak. Enes organize etti orayı. Bir metre mesafeyi çizdi. Maçın hakemi Anıl dikkatli. Batuhan işaret geldi. Batuhan out.
Ana oldu. Bak bak.
İsa Bilgi ısrarlı arkadaşlarının böyle olan baskısı için çağırdı.
Bunlar ne kadar paralı acaba?
Frikik bu.
Çok alıyorlar mı para?
Çok para alıyorlar onlar.
Altına çok girmiş Batuhan.
Milyonlarla oynuyor bunlar be.
Her şey.
Vallahi.
Tabii ya. Bu ne ya?
Bu ne bayağı? Ne öyle ya?
Gelecek.
Eymen.
Ne geçiyor?
Direkt, direkt, direkt.
Eymen.
Ey.
Sen buraya otur anam, ben azıcık oraya uzatayım bacaklarımı. Hadi benim evim. Hadi kuzum benim.
Uzanma ben de.
Ha, şuraya şuraya ister.
Ben buraya oturayım. Ben buraya otururum ya.
Ben gidebilsem şimdi. Ay, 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 bacaklar. Otur otur. Şey otur. Oo, of. Bacaklarım şey kirleniyor.
Bak bak Allah aşkına bak. Allah'ım yarabbim.
Kaçmasa bari şöyle.
Otuyordum ha.
Ne oldu ya?
Ah. Headshot dedi.
Hı? Ne oldu?
Demek ki bu, bu almış.
Kesinlikle öyle, en çok seninki kıvırdı.
Ay evet.
O iyi bir Öyle mi? Buyurun bir puan. Buyurun bir puan.
Abi yapma.
Sevgili seyirciler, bir puanı verdik ve rahatladık.
Abi benim kaleci neymiş ya?
Puanlı ikinci oyunla devam ediyor. Deplasmana gidebilir miyiz Tolga'yla? Çünkü
Gözü falan açık. Ben kabul ediyorum, ben hastayım. O zaman bayanların gideceği bir yer bulun da.
Süründürmeyi de biliyorsunuz. Gideceğiniz yeri de siz bulun, kusura bakmayın. Oturmana, kalkmana, yatmana, çok tuvalete gittin, az kaldım bilmem.
Evet, her sabah iki saat.
Gidiyorsun gelmiyor musun?
Bir kere değil, üç kere.
Kafa dinliyorum abi, rahat Huzur var, huzur var.
Çıkıp çıkıp giriyor.
Kimin borusu ötüyor?
Benim borusu ötüyor.
Duyuyor mu?
Yok canım, duymuyor. Benim borum ötüyor da. Babası bunu kapıda verdi bana. Ben evet de demedim buna nikah dairesi.
Demedim.
Evet dedi mi sonunda?
Demedim.
Sen aslında bekarsın zaten.
Bıkmışlar kızlarımdan. Aha demişler, ne halim varsa gör. Aileyi kurtardım ben esasında.
Sen biraz daha böyle konuşmaya devam et. Kendinle kurtulacaksın.
Bak bunu buradan alın ha.
Yok. Ay. Tuvalet gideri. Ay, yılan mı?
Direkt iki yüz gol.
Bu ne ya? Tolga da az değil. Tolga da etrafını çok süzen bir insan. Yaşlıdan gencine, herkese
Tolga neymiş lan? İnsan göz hizasında olan şeye bakar.
Erkeklere bak.
İnan tercih etmezsin. Sevgili seyirciler, olağanüstü kıvrak bir oyundan sonra
İkincisini de atıyorum. Üçüncüsü gelir mi? Atıyor, atıyor. Dörtte üç gelir. Dörtte üç gelir mi? Direkt. Direkt. Beşte üç.
Altıntepe, karşıdan.
Hadi be.
Bostancı, tamam.
Beş, altıda üç gelir mi? Gelmedi.
Hoş geldiniz.
Yedi, üç gelir.
Eymen, Gamze'nin kızı geldi bize büyük.
Asel.
Asel bize geldi.
Dünen.
Düne.
Bugün mü dünen mi?
Büyüne büyüne geldiler.
Bugün.
He.
Ay.
Sabahları yanına sokulmayacak.
Öyle.
Of.
Sen gelseydin okuldan geldiğinde görürdün.
Çok sert, sert ol, sert. Sabah.
Ne arar?
Onlar ta sabah mı geldi?
Ya kalkması bile Öyle mi?
Akşam.
Kalktıktan sonra işe gidiyor sabahleyin.
Akşamüstü geldi. Sen dışarıda gezinirmişsin, baban derdi ona.
Yok öyle bir şey. Sabahleyin kahvaltı edene kadar konuşmuyor.
He, arkadaşlarımla oyun oynuyor.
Sen oynuyor muydu?
Görüşmüyoruz zaten İlker Bey.
Gerçekten.
Görüşmüyoruz zaten. Ayrıyız.
Peki abi, kadınla erkeğin arasındaki en temel fark ne?
Kadınlar çok konuşuyor. Ay. Yani beş kuruş ver sustur, on kuruş ver konuştur hesabı vardır ya. Biz on değil yüz kuruş da versek susturamıyoruz.
En çok neye konuşuyor?
Her şeye karışıyor.
Her şey en çok senin sinir olduğun şey.
Her şey.
Neyine karışıyor?
Oturmana, kalkmana, yatmana, çok tuvalete gittin, az kaldın bilme her şey.
Evet, her sabah iki saat. Tuvalet seansı.
Çok mu?
Ne?
Gidiyorsun gelmiyor musun?
Ve ben yüz gelmem.
Bir kere değil, üç kere.
Kafa dinliyorum abi, rahat ol.
Ulan ne biçim koca bu.
Otur.
<laughs>
Ha öteki nereye gitti bizim?
Peki yeni evlenecek kim var burada?
Bilmem ki.
Ha. E, ne tavsiye edersin?
Ha, evleneceklere. Evlen... Evlensinler mi desem, evlensinler mi desem vallahi bilemiyorum. Evlensinler be. İyi bir yuvaları olsun. Çünkü giriş saatleri belli olur, çıkış saatleri belli olur.
Pe- peki tamamdır.
Evlensinler.
Evdeki davranma haliyle ilgili ne tavsiye edersin? Yani evde huzurlu olmanın formülü ne?
Ya kavga... Ha, evde huzurlu olmanın en güzel formülü kadın konuşursa, bağırırsa susacaklar. Tamam mı? Erkek konuşursa, bağırırsa kadın susacak. Veyahut da evi terk edecek, yarım saat, bir saat tur atacak, gezecek. Ondan sonra eve çıkacak.
Biz aynen öyle yapıyoruz. Tolga giderse bir daha gelmem mesela. <laughs>
Veya, veya kesinlikle bir odaya kapatsınlar.
Abi direkt abi ya.
Kapısını müziği çek, müziği de açsınlar. O içeride konuşsun, o da hiç kadar
Abi direkt.
Peki yedi yıldır evlisiniz.
Evet, doğrudur. İki tane kızımız var.
Allah bağışlasın.
Biri yirmi üç, biri yirmi, yirmi beş yaşında.
Allah bağışlasın. Nasıl? Ee, şimdi arkadaşsınız tabii.
Kiminle? Kızlarla.
Evet.
Hayır canım, kızların yüzünü görmüyoruz. Sevgili yaptılar kendilerine, unuttular bizi. Ne geliyorlar ne gidiyorlar.
Ya öyle olmaz mı yani?
Doğru. Ağası mağazı yok. Gerçek. Hadi bakalım. Sevgililerinden ne zaman ayrılıyorlar? Anne baba. Ne zaman beraberler?
Tanıştınız mı abi sevgilileriyle?
Evet, evet.
Şey mi?
Problem yok.
Ha?
Bir problem yok.
Tamam. Bir de kız babası e, gıcık olur mu açık böyle?
Yok canım, neden olsun?
Oluyor oluyor. Ama belli etmiyor.
Ne diyor?
E, hiçbir şey demiyor.
Var ya, gel.
Hayır,
Konuşun yani bak.
ama inceden bir gıcık olur.
Üç, otuz,
Kızlarımı kıskanıyorum diye böyle düşürmek istedim.
bir.
Var yani.
Neden? Alacaktık. Ben aldım bitirdim.
Headshot. <laughs> Abi headshot.
Bak yemin ediyorum.
Headshot. Yim.
Şimdi e, tabii e, yedi sene, iki senede çıkmamız var, dokuz sene. İlk önce ailem gel, gideceğim annemden babamdan.
Elmatiç.
İyi olur.
Elmatiç ne yapıyor oğlum?
Problem yok. Gittik. Kapıyı çaldık, girdik içeri. İşte kadın vay tabii işte benim erkek arkadaşım.
Elmatiç. Elmatiç.
İşte vay oturduk muhabbet. Şimdi tabii muhabbetçidir, çok iyidir. Ee, ona muhabbet ettik, konuştuk.
Elmatiç gel Elmatiç.
Bu ikide bir de kadın ya susuyor.
Attım lan. Attım.
Buraya gelmemizin anlamı ve sebebi ne? <laughs> Biliyorum ne olduğunu da söyler miyim?
Oğlum.
Bir baktım muhabbet açalım. Bu tekrar yirmi dakika sonra geç kaldı.
Gol. Kendi kalesine attırdı.
İşte anlamı ve önemi ne ki geldik biz buraya? Lütfen işte bir şeyler söyle. Ben gene yok. Tam kapıdan çıkacağız artık. Gece geç, geç saat oldu. Kapıdan çıktık mı tekrar aynen dayanamadı arada. İlla kadın ya illa bir şey söyleyecek. Ben söyletecek ya.
Ama abi bu da söylenir be.
Ben söylemedim.
Öyle mi?
Ben evet de demedim buna nikah dairesinde.
Demedi.
Niye?
Demedim dokuz harfte, dokuz dilde evet dedim. Türkçe evet demedim. Nikah memuru, nikah memuru terk ediyordu.
Ne olur ne olmaz dedi.
Gol.
Ben de terk ediyordum. İşin bindi, evlendirmiyorum.
Gol. Attık dayı dayı gol dayı.
Demedim. Benim evliliğim bile kazanamaz.
Kerem siz de bekarsın zaten.
on sene sonra geriye dönüp baktım ben o gün de evet dememiştim diyebilmek.
Şimdi ondan sonra daldan dala atlıyoruz. Kapıda tekrar kayınvalideme döndü. Ya bana dön, ikide bir de soruyor.
Elmatiç.
Söyle, söyle artık falan. Ben işte gene baktım muhabbet edelim.
Şöyle bir gol atarsa.
Kayınpederim dedi ki kulakları kızardı.
Elmatiç ortaya yaparsa.
Ya siz ikiniz anlaşmışsınız. Ayaktayız ama kapıdayız. Tam çıkıyoruz.
Uf.
Siz ikiniz anlaşmışsınız. Bize artık bir şey laf söylemek düşmez dedi. Hayırlı uğurlu olsun dedi. E ne ne demek?
Atıyordu lan Elmatiç, sen kimsin oğlum?
Aile, aileyi kurtardım ben esasında.
Kendi çok kurtuldu.
En güzel huyu ne?
Karımın? Ah, çok zor bir soru. Her, her şeyi güzel onun ya. Seviyorum ben onu. Her şey güzel.
Süper. Her şey güzel. Geliyorum ortaya. Daha ne?
Her şey güzel. Evet.
O da standart.
Güçlü yok ama tak tak tak.
Bacaklarından gidemeyelim oğlum.
Güçlü yok ama tak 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 yapıyor işte.
Acıtıyor bacaklarını çekerim.
Başarılar diliyorum abi. İnşallah siz kazanırsınız.
Ey ey ey.
Ben sizi tutuyorum.
Evet, Seda'yı İstanbul'dan geliyorlar. Bağcılar'dan.
Komşu bu.
Yarışmaya gidiyorsun iki sokak arkaya.
Benim hiç
Valla bak. Söyledim polis arkadaşları. İzmir'den, Samsun'dan gelmişler. Kaç kilometreler iki adım ileride gidiyoruz. O kadar yol gidiyor. Ya ben olsa kırk iki kilometre gidiyorum ya. Kadıköy'de tabii. Sorma. Peki. Hakan sen söyle bakalım. Kadın ve erkeğin arasındaki temel fark.
Dun.
Kıvırma dışında bir fark olmadığını az önce gördük. Çok detaycılar hanımlar. Bizim kadar detay, yani biz detaycı değiliz. Onlar biraz daha detaycı, daha ince eğiliyorlar böyle, daha hassas dokunuyorlar. kırk gün peşinden koşturdu mesela Seda beni. kırk gün boyunca ve kırk gün bitmeden evli olamayız.
Oha, çekiyormuş. Lan.
üç yıldır beraberiz, altı yıldır da şey altı aydır da nişanlıyız.
Lan oğlum çekiyormuş.